Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz eldivenlerin yapılışını anlatıyor olacağım. Tığ işi basit bir eldiven hazırladım sizlere. Bir önceki videoda eldivenlerin şapkasını yapmıştım. Beresini. Dilerseniz onu da izleyip takım halinde örebilirsiniz. Şöyle takıp göstermek istiyorum eldivenlerimi. Gayet güzel. Tığ işi herkesin yapabileceği basitlikte bir eldiven oldu. İsterseniz kendinize, eşinize, çocuğunuza hazırlayabileceğiniz basitlikte bir eldiven hazırladım sizlere. Yapılışı çok kolay. Zaten hemen hemen bir saatte hazırlayabileceğiniz bir eldiven oldu. Yarım yumak kadar ip kullandım ve 4,5 numaralı tığımı kullanarak eldivenlerimizi örüp tamamlamış olduk. Gerçekten kolay, basit bir eldiven hazırladım. Örgüye yeni başlayanların bile yapabileceği basitlikte bir eldiven. Şimdi videonun yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. İstediğiniz ipi tercih edebilirsiniz bu model için. İster kalın ister ince iplerinizi de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki de zincir sayınızı ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ben bir önceki videomda bu ipten ördüğüm berenin yapılışını anlattım. Şimdi de eldivenini anlatmak istiyorum. İpimize uygun olarak da 4,5 numaralı tığımızı kullanmış olacağız. Şimdi ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Toplamda ben 23 adet zincir çekeceğim. Şöyle ipimi parmağıma doladıktan sonra zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Bakın şöyle çevirdim. 1, 2, 3. Evet, toplamda 23 tane zincirimizi çektikten sonra aynı berede yaptığımız modelin aynısını yapacağız. Tığımın üst ipimi doladım. Bakın hemen sıra gelen zincirimin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda 3 tane ipim var. Bu şekilde üçünü aynı anda çıkıyorum. Tığımın üst ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda 3 tane ipim var. Üçünü aynı anda çıkıyorum. Tekrar tığımın üst ipimi doluyorum. Yandaki zincirin içerisine battık. İpimizi çektik. Tığda 3 tane ipimiz var. Tek seferde çıkarak bu şekilde tekli trabzanlar yapmış oluyoruz. Tekrardan tığımın üst ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tığdaki 3 tane ipimi aynı anda çıkarak tamamlamış oldum. Şimdi bütün zincirlerimizi aynı bu işlemi tekrar edeceğiz. Sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bütün zincirlerime tekli trabzanlar yaparak tamamlamış oldum. Sıra sonuna geldiğimizde 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tekrar tığımın üst ipimi doluyorum. Hemen zincir çektiğim, bakın bu noktanın dibine, ama şöyle V'ler var. Bakın tepe kısmına baktığımızda şöyle iki daldan oluşan V'ler var. Bunun şöyle arka dalına batıyoruz. Bakın bize bakan ön dalına değil arka tarafına batıyoruz. Bu şekilde tekrardan Tekli trabzanlar yapmaya devam ediyoruz. Bakın bu şekilde olacak modelim. Sıra sonuna geldiğimizde yine iki tane zincirimizi çekip bir üst sıraya çıkmış olacağız. İpinize göre zincir sayınızı belirleyebilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta daha uzun daha kısa eldivenler örebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İpinize, tığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde ilerleyeceğiz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örgümüzü örüyoruz. Bakın böyle. Hep arka dallara batıyorum. Tekli trabzanlar halinde. Tekrar bir de sıra sonuna gelmeyi ve bir üst sırayı çıkmayı tekrar göstermek istiyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın ikinci sırayı da tamamlamış oldum gösterdiğim gibi. Tekrardan burada iki zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tekrar tığımın ipimi doluyorum. Hemen zincir çektiğim noktanın bakın arka dalına batıyorum. Ve tekli trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örgümüzü örüp tamamlayalım. Evet, ben örgümü istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi kaç santim uzunluğunda örüp tamamladım. Fikir olması açısından söyleyeceğim. Evet, şöyle baktığımızda en olarak 14 santim. Evet, boy olarak baktığımızda ise toplam olarak 19 santimde bir boy örerek tamamlamış oldum. Şimdi sıra geldi artık ölçü alarak dikişimizi tamamlamaya. Şöyle yün iğnesini ipimi yerleştirdim. Şöyle yapacağız. Elimizi şöyle ayarladıktan sonra bakın şurayı dikeceğiz. Baş parmağımızı dışarıda bırakacağız tabii ki de. Şu alanı dikeceğiz. Bakın şurayı parmak boşluğunu bırakıp geri kalan kısmını dikerek tamamlamış olacağız. Herkesin yapabileceği basitlikte bir eldiven olduğunu düşünüyorum. Şimdi şuradan batıyoruz. Arka daldan battım. Karşılık gelen ilmeğine batıyorum. Bakın bu şekilde dikişimizi yaptık. Tekrar karşıya geçiyoruz. Bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek karşılık gelen ilmeğine batıyorum ve bakın bu şekilde dikişimizi yapıyoruz. Şimdi tekrar bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek karşılık gelen ilmeğine batıyorum. Dikişimizi yapıyoruz. Şimdi parmak boşluğuna gelene kadar burayı bir dikelim. Evet, parmak ölçüsünü şu şekilde alıyoruz dediğim gibi. Bakın burayı biraz dikiş yaptım. Daha sonrasında parmak boşluktan aşağısında dikeceğim. Şurası kaç santim hemen fikir olması açısından söylemek istiyorum. Şöyle baktığımızda toplamda 4 santim uzunluğunda bir dikiş yapmış olduk şu kadar bölümü. Şimdi geriye kalan parmak boşluğunu da bırakacağım. Şimdi burada ipimizi sabitliyoruz. Bakın ip sabitlemeyi de şöyle yapıyorum. Bir tane düğüm attım. İpimi ilerletiyorum.
Sökülme olmaması adına bu şekilde ipimi ilerlettim. Daha sonrasında ipimizi kesiyoruz. Şimdi geriye kalan bölümü dikmeye başlayacağım. Bakın bunu da şöyle ölçü alacağım. Şuradan başlıyorum. Bakın bir belirlemiş olduk. Şimdi şuradan aşağısını dikip tamamlayacağız. Evet, bu kısmında ipini sabitledikten sonra ipimizi kesiyoruz. Şu kısa kalan ipleri de tığımızın yardımıyla temizleyip eldivenimizi tamamlamış olduk. Dikiş kısmı iç kısımda kalacak. Şöyle çeviriyorum. Hemen elde duruşunu da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Hemen diğerinde ben örüp hazırlamıştım. Bakın bu şekilde eldivenlerimizi hazırlamış olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.